Autobot kardeşlerim, bilmeniz gereken bir şey var. Savaşı asla kazanamazdık. Gezegenimizin var olabilmesi için anlaşma yapmak gerekiyordu. Megatron'la. Uzaklaş!
Sentinel, sen ne yaptın?
Seni görevlerinden azlediyorum.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Je ne veux que ton âme divagant sur ma peau.
Sirim, Sirim is the opposite of standing.
I need more bullets. Come on, sir.
Look, y'all really think he looked like Steve Harvey? Huh?
Never back down, never what? Never give up! Let's go! Let's go!
These nuts.
Buy me Prada.
ارزم ارزم ان كانك رجال.
هاخذها وانا مبارك.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi, hatır bilir.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Échale salsa. Dale picante. Échale salsa, dale.
Ana, bu bizim cuma değil mi? Dur şunu bir ezmeye çalışayım da eğleneyim biraz. <laughs> Gel lan buraya.
Cezaevinde birine ateist diyorlardı, sana neden ateist diyorlar diye sordum, anlatmaya başladı. Abi ben köyde otobüs şoförüydüm, bir gün daha yolunda otobüsün freni patladı. Yollarda kötü direksiyonu sağ sol yapıp el frenini çekip zar zor toparlayıp durdurdum aracı. Bir baktım yolcuların hepsi Allah bizi kurtardı diye dua ediyorlar. Yav sizi ben kurtardım, Allah'ı bu işe katmayın dedim, tartışma çıktı. Ben de inadına el frenini geri bırakıp, hadi abicim Allah kurtarsın kolay gelsin deyip atladım otobüsten, 6 kişi öldü, beni de hapse attılar işte.
Uy Nuri babacığım, Sinan Osman Aga fanboy anime kızlarıyla takılayım.
Şu çöpe ayran sakın sarılma hayvan. Orası falan filan ha burası Adıyaman. Elinden at o kalemi, çoluk çocuk yapmasın oyun.
Ah, yanıyor yanıyorum, sayıyor sövüyorum. Bitme.
Krabby Patties really hit the spot.
And next time you might want to try chewing them. You're gonna blow up like a balloon.
<laughs>
Sizi benim neler çektiğimi.
Merhaba, Windows bilgisayarıma Windows 8 için yardımcı programları nereden bulurum? Merhaba Murat, Kürde Windows yok. İyi günler.
Aziçiya bovatanım Kuzi kuzi diyatanım Digoratanem dava kuzi tanem Kuzi gelek şerrin.
Vay be, zamanında babamı dinleseydim böyle olmazdı. Ne dedi ki baban? Dinlemedim ki.
Ulan orospu çocuğu, annem senin neden anasın? Amına kodumun piçi! Orospunun evladı seni! Ha dayı sen miydin ya? Baba! Baba bir sus amına koyayım, dayımmış ya Ahmet dayı!
Kürtleri tanımaya, Kürtlerin atalarından başlayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben Ruhi Çenet.
Şu anda cennet.
Fatih Sultan Mehmet Han bir okulu teftişe gider. Hocam, bu sınıfın en çalışkan öğrencisi kimdir?
Ali'dir Sultan.
Al sana bir altın Ali.
Alamam Sultan.
Peki neden alamazsın?
Çünkü akşam babama Sultan bana altın verdi desem inanmaz. Koskoca Sultan bir altın verir mi der.
Bu cevabın üzerine Fatih Sultan Mehmet küçük çocuğun omzuna elini koyar, hafifçe gülümser ve der.
Amına kodumun aç gözlü fakiri seni.
Goril Faruk sana gelsin oğlum.
With it girl, rock with it girl, show them it girl, with a bang bang, bounce with it girl.
Az içiyor bu vatanım, kuzi kuzi diyatanım.
Yani baskı gören halka bir de gelip burada sövülür mü ya? Bu kim bu?
Ne yapıyor ya?
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya, bir sus.
Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu, keşton doğdu. Bu gece ölümü de hissettim, kıskanç gözleri mahvettim, ciğerime çektim, köşeme çekildim, koş kefenin
Okuyorum. Hocam siz bir orospusunuz. Siz orospusunuz. Ve maksınız sizi çok ödev veriyorsunuz. Siz orospusunuz ve beyinsiz bir gerizekalısınız. Müşerref malısınız.
Benim çünkü annesi olamıyordum. Beni çok üzüldü. Vatanlar dalga geçiyorlardı. Suriye bomba diyorlardı, dalga geçiyorlardı benimle. Onlar diyorlar ki siz Suriye çocuksunuz, gidin ülkenize.
I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Could've sworn I was dreaming, for her I was fiending, so I had to take a little ride.
Sporcularımız 500 metre kürek çekme yarışında altın madalya kazanmıştır. Kürekleri yerine bırakmayı unutmuşlar. Bunların küreğe ihtiyacı yok. Madem Türksün göster ırksın.
Az içiyor bu vatanım, kuzi
Elin neden hep aşağıda? Gizli gizli 31 mi çekiyor?
Ne gizlisi?
Ben Sofya'ya şunu sormak istiyorum.
Saç kesimi de böyle lan da şama benziyor.
Hoş geldin Sofya.
Abi kim uzun?
Değilmiş ki. Ben de korku oyunu sandım. Burası mutfak mı?
O da mutfak.
Ya Mert Allah'ını
سميني عاشق مجنون سميني واحد.
Siz bir şey söyleyeyim mi? Ebo var ya birinizi bir dövecek bir gün. Bak.